Jinekomasti ameliyatı öncesinde planlamada hastanın fizik muayene bulgularını net olarak tespit etmek gerekir. Yağ dokusu fazlalığı, meme dokusu fazlalığı, bunları tespit ettikten sonra hastanın tahlillerinin değerlendirilmesi gerekir. Bunlar hem kan analizleri hem hormonal tahliller. Bunların hepsini saptadıktan sonra artık ameliyat aşamasına geçebiliriz. Bu ameliyat genel anestezi ile yapılabileceği gibi sedasyonla da genel anestezi uygulamadan da yapılabilir. Ortalama ameliyat süresi 1 saattir, maksimum 1,5 saat olabilir. Özellikle jinekomasti ameliyatlarında işsiz tekniklerle biz bu ameliyatı neticelendirebiliriz. Ve ben özellikle kombine teknik uygulamayı çok fazla severim. Kombine teknikten kastettiğimiz şey şudur. Öncelikle göğüs bölgesindeki mevcut yağ dokusu fazlalığını liposakşın yöntemiyle o bölgeden uzaklaştırmalıyız. Biz yağ dokusu fazlalığını liposakşın yöntemiyle o bölgeden uzaklaştırdığımızda eğer var ise miktarı ne kadar olursa olsun meme glandını yani süt bezlerini net bir şekilde o bölgede gözlemleriz. Bu arada aklınızda soru işareti oluşmasın. Hocam erkekte süt bezi, meme glandı ne geziyor diye. Yaratılış olarak erkekte de aynı bayanda olduğu gibi süt bezleri, meme glandı vardır. Ancak hormonal olarak bizler testosteron ağırlıklı olduğumuz için bu süt bezleri ve meme glandları atrofiye uğrar, küçülür ve küçük kalır. Ancak özellikle jinekomasti olgularında bazen östrojenden dolayı, bazen ilaç kullanımından dolayı bu süt bezleri de meme glandında da büyümeler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla kombine teknikte önce yağ dokusunu uzaklaştıracağız. Bunu uzaklaştırdıktan sonra kalan bölgedeki meme glandını, süt bezlerini değerlendireceğiz. Eğer çok fazlalık var ise süt bezlerinde, o zaman meme ucu etrafındaki renkli kısmın alt ucundan minik bir kesi yaparak o bölgede kalan süt bezlerinin gerekli olduğu olan miktarını vücudunuzdan uzaklaştıracağız. Burada özellikle niçin gerekli olan miktar diye söyledim. Göğüs ucu bölgesinde çökme olmaması için, özellikle bardak altı görünümü olmaması için o bölgede az bir miktar dokuyu korumalıyız. Düz bir yüzey elde edebilmek için. Onun için gerektiği kadarını uzaklaştıracağız vücudunuzdan ve elde ettiğimiz netice süper olacak. Ameliyat sonrasında hemen hemen hiç ağrınız olmayacak. Aynı gün bile taburcu olabileceksiniz veya bir gün sizi hastanede misafir edeceğiz. Ameliyattan sonra 3 hafta korse kullanmanız gerekecek. Ameliyattan 2 gün sonra banyonuzu yapabileceksiniz. 3-4 gün sonra işinize dönebileceksiniz. Sosyal yaşantınıza dönebileceksiniz. Ameliyattan 10 gün sonra eğer arzu ediyorsanız, ki biz de öneriyoruz, spor yapmaya, egzersizlerinize başlayacaksınız. Ve korseyi de dediğim gibi yaklaşık 3 hafta kullanacaksınız. Sonuç, yazın arzu ettiğiniz gibi havuza, denize özgüveniniz yüksek şekilde girebilmeniz olacak.